Kaçırmış olabilirim, kusura bakmayın. Belki de müdürüm anlatmıştır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sadece ikametgah şeyi var mı? Şehir, köy, şura bura. Ben orayı yani şuraya ilçeye 10 tane 20 tane o değil de kriterler arasında ikametgah zorunluluğu var mı?
Mustafa Bey.
Evet. Şimdi yardım alma koşulları askerin usul veya karısı, kızı veya erkek kardeşi olmak, yiyecek ve sair ihtiyaçların askere giden tarafından temin edilmekte bulunmak, mahalli raice nazaran idare ve ihtiyaçların temin edilecek ne kendileri ne de askere gidenin geçim vasıta imkanı bulunmamak şartıdır. Bunları ben isterseniz de yazılı şey olarak veririz.
Yani şeyde
Yardım isteyen asker ailelerinin hazırlayacağı belgeler.
Pardon. Mustafa Bey. Pardon.
Pardon.
köyde oturmasıyla ilçede veya şehirde oturması farklı mı diyor Veysel Bey?
Yok. Yani
Farklı tabii ki. Yani onu soruyor.
şimdi bakın yardım alma koşullarını söyledim ya. Yani
O zaman hepsi müracaat edebiliyor o zaman.
Veysel Bey'in sorusuna siz cevap vermediniz.
evet. Tamam Abdullah Bey, yani şimdi yardım alma koşulları tabii ki yani şehirde de olsa, kasabada da olsa, köyde de olsa yani asker ailesi demiyor ki yani sıkıntı yok.
Alabiliyor.
Şimdi bir saniye Sayın Başkan.
Buyurun.
Yanlış bilgilendirme var. Bu kanunu Türkiye'de ilk defa uygulatan biziz. Mustafa Bey o zaman başka birime baktığı için bu konulardan fazla haberi yok. Köyde olacaksınız. İlçede, ildeyseniz belediyeler bakar bu işe. Köyde olacaksınız. Veysel Bey'in sorusu o.
Evet.
Yani asker ailelerine yardım yapılabilmesi için köyde.
Ama köyde de bir madde yok galiba orada da.
Efendim, izah etmeye çalışıyorum. İl özel idaresi mücavir alana bakamaz. Belediye de mücavir alan dışına bakamaz. Çok net. Çok net anlatıyorum.
Hı.
Çok net anlatıyorum.
Yani
Kanun budur. Çünkü biz bununla uğraştık.
Doğru.
Türkiye'de bu kanunu yürürlüğe biz geçirdik. Aksini ispat eden varsa hayır der. Onun için bilerek konuşuyoruz.
tamam.
Yani ben başkanım şöyle ben bir
Veysel Bey bir saniye.
Yani
Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli üyelerimiz, Sayın Müdürümüze verdiğim notlarda tam okuyordu alma şartlarıyla ilgili. Sayın Grup Başkan Vekilimiz de bu arada Sayın Şahin itiraz ettiler veyahut da işte söze başladılar ama tam müdürüm alma şartlarını, asker ailesi yardımı alma şartlarını okuyordu.
ben okusun.
Bir iki dakika daha müsaade ederlerse verdiğim notlarda vardı.
Tamam, okuyacaksa Ahmet Bey söz almanıza gerek yok o zaman.
Sayın müdürümüzü bilgilendirdik.
Okurdu, devam eder. Buyurun Mustafa Bey.
Evet, sağ olun.
Kim bu abi?
O ilgili birime bak.
Şimdi ben öncelikle Abdullah Bey tabii yani bu konuda doğrudur, doğaldır.
İlgili birime bak.
Şimdi yani dediği olabilir. Ben burada tabii ki yanlış da bilgilendirmek istemiyorum ama yani biz yardım alma koşullarını söylediğimde köyde ikametgah veya ilçe bazında veya ilde ikametgah olayında tereddütümüz var. Ahmet Bey tabii ki bu olaylara baktığı için Ahmet Bey şuna yani net cevap verelim şunu. Yani meclis üyemizin, grup başkanımızın dediği köyde mi yoksa ilde de oturan vatandaşın müracaatında asker aile yardım alabilir mi?
Devamında
Sadece bana
6 ay, 6 ay o köyde, en az 6 ay o köyde ikamet ettiğine dair belge istiyoruz.
Ya böyle bir şey yok ya.
yani şehirde alabilir mi?
Ya biz böyle bir soru sormadık ya.
Alamaz, tamam.
Ya lütfen ya.
Ben düzeltme yapıyorum Abdullah Bey, Sayın Grup Başkanı, Sayın Veysel Bey. Şimdi söylediğinize katılıyorum. Düzelttiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Yani ben doğaldır, doğrudur. Bu hatamızı da kabul etmek zorundayım. Ben şahsım adına konuşuyorum. Köyde bir fiil ikametgah etmek zorunda. Yani dediğiniz gibi mücavir alandaysa belediyeler. Zaten belediyeler bu işi üstlenmemiş.
Belediye meclisi veriyor.
İl Özel İdaresi olarak da iki ilden biriyiz.
Maaş bağlamışlar.
İki tane il veriyor.
Mesela bizim burada 5 lira maaş bağlıyorlar.
Asker ailelerine yardımı.
Büyükşehir 50 lira, 100 lira.
Ben yardım alma koşullarını, yardım isteyen asker ailelerinin hazırlayacağı belgelerle ilgili eğer isterseniz bilgi vereyim, isterseniz ıslak, isterseniz Sayın Veysel Bey ıslahını da verebiliriz.
Köylerde ücretsiz.
Yani bu
Yok ben
tamam.
şey anlamda diyorum, yani bu konuda düzeltmiş olduk diye düşünüyorum. Yani demek ki köyde oturmak zorunda.
başkanım
Veysel Bey buyurun.
ben teşekkür ederim müdürüme verdiği bilgilerden de yani Abdullah Bey'in şeyine <laughs> ilaveten hani söyledi ki sadece il özel idaresi köylere yardım yapar. <laughs> Ben de böyle biliyordum veya böyledir ama o zaman çok çelişki var gibi düşünüyorum. Öncelik köyleridir diye düşünüyorum. <laughs> Ama ilçe merkezinde veya il merkezindekine de yardım yapamaz gibi öyle bir madde, öyle bir kanun varsa, bir dakika Abdullah Bey.
Şeyi yardım etmek lazım.
Varsa, eğer varsa İstanbul'da bugün biz çok yerlere gidiyoruz, yazıyor. Bu kavşak İstanbul İl Özel İdaresi tarafından. İşte bu kültür sarayı veya bu köprü, her şeyi orada yazıyor. Yani İstanbul'da köy yok herhalde. Yani merkezlerde, Fatih'te, şurada burada öyle yazıyor. Oraya nasıl yani? Ayrı bir şey mi? Türkiye mi? Ayrı bir cumhuriyet mi? Ya ben öncelik köy diye düşünüyorum yani.
Yok tamam. Abdullah.
Lütfen.
Şimdi Sayın Başkan, Veysel Bey'in bu çelişkiye düşmesi gayet normal. Türkiye çok farklı kanunlarla yönetiliyor. Ben kendi siyasi il kongremde de Türkiye'de ileride sistem değişecek demiştim. Benim kongredeki konuşmamı da kendi düşünceme yakın insanlar da çoğu da o zaman ne diyor bu adam demişti. Sonradan durağında ilçe kongremizde Türkiye'de yerel yönetimlerde sistem değişmiştir deyince herkes anladı. Şimdi Veysel Bey'in birkaç tane çelişkisi var. Aslında mükemmel çelişkiler. 4109 sayılı kanunun Kırsal alanı il özel idareden sorumlu idi. Ta ki biz buraya gelene kadar. 4109 sayılı kanunu kırsal alandan sorumlu 33'lerden bahsediyoruz Veysel Bey. Yani 2013'ten bahsetmiyoruz. İl özel idarelerine ait idi. Bu kanunla bütçede para ayırma zorunluluğu var. O tarihten bu tarihe ve bu para başka hiçbir fasıla aktarılamaz. Bu maddenin Sinop İl Özel İdaresi'nde üstüne gidilirse çok sıkıntılı durumlar çıkar. Bir, belediyeler 4109'a göre şehir içinde muhtaç olan asker ailelerine yardım eder. Belediye harici dışındakilere de il özel idareleri yardım eder. Biz bunun arkasında durduk. Bunu Türkiye'de hayata geçirttirdik. Birincisi madde bu. İkincisi, Veysel Bey'in sorduğu ya İstanbul ayrı cumhuriyet mi? Evet, İstanbul ve Kocaeli büyütülmüş şehir olarak ayrı cumhuriyetti. İl genel meclisleri görev yapamıyordu. Hala da yapamıyor. Belediye büyükşehir meclisleri İstanbul'a hükmediyordu. En son çıkan büyütülmüş şehir yasasıyla birlikte Türkiye'nin belirli bir bölümü sizin dediğinize döndü. İşte il genel meclisleri, il özel idareleri feshedildi. Yani ora ayrı cumhuriyet mi, bura ayrı cumhuriyet. Evet, ora ayrı cumhuriyet, bura ayrı cumhuriyet. İşte geriye kalan 61 il, hata yapmıyorsam 5302 ile yönetilecek 2014'ten sonra. Yani sizin sorunuz aslında doğru söylüyorsunuz. Ayrı cumhuriyette yönetiliyor yani. Yani ayrı yönetim şekilleri var. 4109'da da il özel idareleri çok eski çıkan kanuna göre kırsala bakarlar. Şehir merkezine bakamazlar. Ama 5302'de il özel idaresi şehrin göbeğinde çevre düzeni planına bakar. Kültüre bakar, sağlığa bakar, milli eğitime bakar. Bunları yani karıştırmayalım. Ama şimdi Veysel Bey'in dediği de doğru, kanunlar girdi birbirine. Çok karıştı. Benim anladığım bu.
Biz hata yapmayalım sadece bu değil mi?
Yok, hata yok yani benim anlattığım doğru.